Rana ne yediriyorsun kardeşine?
Sebze çorbası.
İlk defa mı yiyor yoksa?
Evet. <laughs>
Rana ne var bu sebzenin içerisinde? Sebze çorbasının içerisinde.
Brokoli, havuç ve patates var.
Ha, başka bir şey var mı?
Hı hı. <laughs>
Mutlu musun Rana?
Evet.
Neden?
<laughs>
Kardeşinin çorbasını içi- içiriyorsun.
Ay, elini içine sokuyor. <laughs>
Çok şaşkın bakıyor.
Hep boşa gidiyor, birazını yiyor.